Geldiniz. Size şimdi zengin... Ay özür dilerim. Size şimdi zengin fakir videosu çekiyoruz. Hadi hemen başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Dur.
Ya.
Tamam başla.
Ya. Ahi.
Ay başla. Çok güzel bir gün ya. Çok kötü bir gün ya. Şunları koy. Şunları şöyle koy ya. Evime çit mi sersem? Şunu koy. Şunları koymadım mı? Koy. Koy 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 koy.
Eh.
Koy koy.
Oh, çatı katı da doldu.
Koy. Sandığım doldu. Neyse bunu zaten şunları alayım.
Ben de ana.
Akşam mı? Bir uyuyayım. Hayır. Ya ne güzel ya, gideyim de şu fakirden para isteyeyim bari ya. Ay pardon, yanlış dedim ya. Gideyim şu zenginden para isteyeyim ya. <laughs> Ne güzel fakir. Tık tık tık.
Bu.
Fakir.
Ne istersin?
Para.
Git. Git.
Uyumak istiyorum.
Şu fakir ya. Fakir al. Fakir ya. Fakir fakir. Bir. Bir tane.
Ben eve gideyim.
Fakir al.
Efendim.
Şunları. Ben sana para ver.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Al şunu.
Tamam.
Şimdi şuradan.
Tamam zengin abi.
Bir daha da gelip benden para isteme.
Tamam. Ben hemen bakkala gideyim. Lay lay.
Al şu demirleri de.
Demir mi?
Al. Al. Al.
Hı, tamam. Al aldım aldım aldım. Ay.
Ben de biraz bakkala gideyim.
Yaşasın, zengin oldum.
İki üç parayı verdim.
Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam.
Bakkal abi. Efendim. Ben elmas kılıç almak istiyorum. Kaç alt, kaç elmas? Bir elmas. Hepsi, tanesi bir elmas. Hepsi. Tamam. Bir tane elmas kılıç.
Bakkal amca, bakkal amca, e, bir tane et kaç lira?
Bir de şunlardan.
Bir altın evlat. Bakkal amca kaç? Bir tane tavuk kaç lira?
Tanesi bir lira.
Tamam. Alıyorum bir tane.
Tamam al evladım.
İki tane alıyorum.
Bakkal amca sen şunları al.
İki tane aldım.
Tamam al. Ay.
Bakkal amca al sen de şunları. Elmasları.
Şu altınları da al. Tanesi bir lira demiştim. Bana geldi elmasın. Heh tamam.
Senin elması da bana gel.
Tamam atar mısın?
Ben atarım.
Tamam ona bakkal, bakkal abiye at. Bakkal amcaya at. Şunları çıkart. Şunları giy. Ay şunu çıkar. Şunu şunu. Şunu şunu giy.
Al.
Ga
Allah'a ısmarladık.
ben de. Yay var mı burada bakkal amca? Yok evladım. Burada bir şey yok. Heh, yiyecek alabilir miyim? Al evladım. Ekmek.
Bakayım burada ne var? Lan burada zırh var mı? Lan niye elmas koydun? Burada ne var? Burası kasa olsun mu?
Şurayı, şurayı kırar mısın zengin abi?
Ben de.
Abinin yanına koyalım kasayı. Neyse burada kalsın tamam.
Tamam. Dur dur dur. Bir dakika.
Ee, ben e, iki tane ekmek aldım.
Bakayım ben de elmas kazma var.
Tamam evladım.
Elmas kazma var mı?
Al sen onları bakkal amca. Ya da ver ben bir daha atayım.
Yok. Ben de elmas kazma.
Tamam balta.
Yok.
Tamam neyse. Kasan çok uzakta kaldı ama olsun.
Çapa var. Çapa var.
Evet tamam.
Elimde kalsın.
Ama neyse bir şey ol neyse bir şey olmaz hadi.
Değil. Neyse.
Ben evime gidiyorum. Lay lay lom lay lay lom.
Bakayım iyi şeyler mi aldın?
Ha, evet bak bunları aldım.
Bakayım. Göster bana. Göster dedim.
E gösteriyorum bak.
Göster.
Zırhları ve kılıcımı aldım. Tamam hadi.
Güzel.
İyi günler.
Hadi. İyi günler. Hadi. Ben bu fakir gel biraz yüzelim.
Yaşasın. Tamam.
Tık tık tık.
Kapı açık.
Gel buraya.
Bulu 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 bulu. Benim sandığım doldu. Bana sandık verir misin?
Ben de onu yok ki. Gel hadi çıkalım daha fazla olmadan.
Aa. Aa sandık satılıyor galiba şurada.
Kı
Bakkalda.
Bakkalda mı?
Evet.
Kadınlara şey
<laughs> Selamun aleyküm. Bakkal amca, bu sandık satılık mı? Satılık evladım. Alabilir miyim? Kaç lira? Bir, bir lira. Ben hemen sana
Bir lira değil, iki lira.
şuradan bir lira alayım.
Bakkala götür beni pusula.
Selamun aleyküm. Şurada. Al evladım. Sandık heh, geldi. Oo ne güzel kız. Bakkal amca. Tamam. Allah bereket versin evladım. Oh be, çok iyi. Bulacak mı zengin abi? Ay zengin abi. Hmm. Şun
Kapı depo alayım biraz. Hala fakirim.
ne oldu? Bunları tahtalarımla dolaşayım ben.
Tak tak tak.
Tamam. Ben de şunu.
Ay al. İki tane koydum ya. Öldürmez. Gidelim.
Ay ben gelmeyeceğim şimdi.
Bılı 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 bılı.
Ben bir bankada tamam.
Ha, tamam.
Su geçir. Zırhımı giydim.
Ee,
Git. Seni sevmiyorum fakir.
ee, bana vurdu.
Ya bu ineğin ne iş var ya burada?
İnek bile besliyor evinde. Aa, öldürdü, beslemiyormuş. Zengin! Zengin!
Ne var?
Havuzunda yüzebilir miyim?
Yüz.
Tamam, teşekkür ederim. Layla.
Yüz.
Bıcı bıcı yaparım, bıcı bıcı yaparım, bıcı bıcı yaparım.
Lan banyo yapmak için izin vermedin.
Hayır, ben kendimi sabunluyorum.
Al sabun. Lan havuzu sabunlama ama.
<laughs> Tamam, sabun, sabunsuz yapıyorum, sabunsuz.
Lan ölürüm bak.
Duş alıyorum.
Allah. Bak al. Gel şuranın altında.
Nerede?
Alıyorum. Düş al. Al boğuluyorum boğuluyorum yardım et.
Geliyor. Gel.
Oh. Oh.
Benim karnım acıktı.
Gel. Sağda, sağda Davut var.
Hayır, bende bir sürü yemek var zaten.
Golden Apple var, var bende.
Bir şey olmaz, bende de var. Ben de ekmeğimi yiyeyim bari. Ekmeğimi marketten almıştım.
Fakir. Seni öldüreyim mi?
Efendim? Hayır.
Kafa atayım o zaman.
Tamam hadi.
Kafa attım sana.
Hı.
Ağlasın.
Ee, hayır. Tamam hadi güle güle sen fakir.
Kapını kilitledim.
Hayır.
Kılıcımla.
Akşam oldu, hadi uyuyalım fakir.
Ee, hayır. Ya uyuyayım ya. Akşam yemeğimi de yedim zaten. Yani akşam olmamıştı aslında o zaman.
Hadi uyuyayım ben.
Oh çok güzel.
Oh, çok güzel bir uyku çekiyor. Oh be, sabah oldu.
Ya.
Oh be.
Oh çok güzel bir gün ya. Fakirin havuzu bile, ay zengin havuzu bile varmış.
İyi.
Ben bakkaldan bir şey mi alsam ya?
Para kalmamış.
Bir.
Zaten tekrar parası Ben
Ha neyse. Anne sessiz olur musun? Yusuf. Oh bakkala gideyim ya.
Ben para yetmemiş.
Ay yetmiş yedi.
Ben de gidip para istemişim. Ama işte tabii.
Bir tane bir şey alacağım. Çok, oh çok güzel bir gün. Set mi alsam, yemek mi alsam, yemeğim var. Ya da içecek. Aa yemek. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. İçeceğiniz var mı acaba? Yok evladım, kalmadı. Yani daha gelmedi. Ne alsam ki, ne alsam ki? Yağmur geçirmezden mi alsam?
Allah, para almayı unuttum.
Yağmur geçirmez gözlüğümden almak istiyorum.
Para almayı unuttum ya.
Bir liraydı değil mi?
Para lazım, para. Heh.
Evet. Evet evladım.
Şöyle dört tane alalım.
Al. Şöyle al. Sadece bundan, tamam mı? Tamam evladım. Al.
Tamam. Şimdi bakkala gidebilirim.
Şimdi bitirelim.
Bakkala gideyim de bir.
Hii, bu zengin abi değil mi? Acaba ne yapıyor? Selamun aleyküm.
Yiyecek mi içecek?
Ve aleyküm selam.